Shorts DERLEMELER 6'ya hoş geldiniz. Hadi videoya geçelim. O nasıl ses? Amına koydu.
Oğlum bayramda bizim mi haberimiz yok lan?
Lan bu adam ne yapıyor? Yatıyor mu lan? Kalk lan ayağa, kalk. Asiktir, niye uyandırın lan? Kılıyor lan. Şu kolay bir vurayım da keyfim yerine gelsin. Puh. Lan ayakkabı gitti o. <laughs> Bir vuramadı lan bana salak. Oradan bakacağını açsana şu kapıyı. Vallahi götüm dondu, aç şu kapıyı. Allah belanı vermeye. Şu kapıyı açmadan git. Hocası bana proje verdi. Ulan pervane yerine pil dönüyor amına koyayım. Bu nasıl oluyor lan? Adam size beşlik mi attı?
No, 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 no.
Yamuk kalmış. Sen böyle değildin işe başladığında. Sen ne hale geldin lan böyle? Sen ne yaptın oğlum? Bırak lan beni, bırak. Yemek yiyoruz şurada. Telefonmuş. Kardeşim bu telefonun modeli ne? iPhone 11 Pro. Bu telefonda ses sorunu olduğu söyleniyor. Doğru mu? Yok kardeşim, hiçbir sorun yok. Lan telefonun sesi iyiyse niye açmıyorsun amına koydum. Ver. Ver yem ver. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bu nasıl insan ya? Oğlum ben onu nasıl alayım ya? Nasıl alayım? BMW mi lan o? Lan geliyorum. Hocam ne faulü değil ya. Ne faulü değil. Neye uğraşıyorsun benimle? Faul işte basbaya. Klavyem çok eskiydi. Yeni bir klavye alayım dedim. Lan bunun ışıkları nereden yanıyordu ya? Oğlum bunun bağlantılı nasıldı? Kabloyla mı bağlanıyordu? Bluetooth'la mı ya? Hani bu ne ya? Nasıl klavye? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.